Dayı günaydın.
Günaydın biraderim. Hayırlı sabahlar.
Emre abim günaydın.
Günaydın kardeşim. Hoş geldin.
Hazır mıyız abi? Rast gelsin dayı.
Hep beraber birader. Sana da hepimize.
Evet, bir levrek avından herkese merhaba. Denizi dövmeye başladık.
Günaydınlar.
E, aynen birader.
Hava çok güzel.
Hava güzel, deniz güzel, dayı güzel.
Aynen dayı güzel. Bu güzel havada balığı alacağız inşallah dayı.
İnşallah, inşallah bereketli olsun avımız.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu güzel havada Emrah Kaptan'la Nami Değer dayıyla beraber güzel bir çupra avı gerçekleştireceğiz. Alır mıyız dayı balıkları?
İnşallah, inşallah, inşallah. Nasip de varsa olacak dayı.
Hadi bakalım, bize rastgele.
Emre Kaptan sen ne diyorsun bu işe?
Alırız balığı. Herkes rahat olsun.
Kesin alırız diyorsun yani.
Alırız alırız.
Tamam.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Bugün Körfez'de Emrah Bey, Ozan Bey ve Murat Bey'le güzel bir av gerçekleştireceğiz. Yengeçlerimiz burada.
Ana neler gelecek yanıma? Ha getir yanımıza.
Helal olsun.
Hadi bakalım size.
Kadroya artı bir. Evet, yemimiz yengeç. Tek zoka. Şu şekilde. Hadi çuprayı al da gel. Geliyor. Evet. Şöyle bir başlangıç yaptık.
Evet maşallah.
Çok güzel. Tamam. Hadi rast gelsin.
Hadi rastgele biraderim.
Bıraktım abi.
Yapacak bir şey değil. Bazen kaçar bazen tutar. Bak.
Evet.
İğne
Bize balık göster Erdal Kaptan.
Nasıl, nasıl boylarda istiyorsun? Yani İriden başla.
Hadi bakalım, yap bir sürpriz.
Ha.
Ay maşallah biraderim.
Hani bakayım, devamı da var galiba.
Var balık çok ya.
Ay maşallah maşallah maşallah.
Daha istiyor musun? Göstereyim mi?
Çok güzel. Rast gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Rast gelsin kardeşim.
Aman maşallah.
Baba, a baba, a baba, baba.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Kaptanlar konuşturuyor kendini bu akşam.
Ay maşallah.
Vallahi yapıyorsun bu sporu dayıcım.
Ay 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 ay.
Dayı yapıyor bu sporu ya.
Kırmızı birader kan geldi. Kırmızı kırmızı. Maşallah. Anam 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 anam. Dur oğlum, hareket yok.
Evet.
Geliyor gönlümün efendisi. Geliyor.
Geliyor.
Aynaya bak aynaya be. Ay maşallah.
Ay maşallah.
Bu iş bu kadar.
Ay.
Bu iş bu kadar. Evet abim. Yapıştır. Dur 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 dur. Helal. Yapıyorsunuz bu işi.
Maşallah maşallah.
Helal Volkan.
Ben de aldım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çifter çifter geliyorlar.
Buradan da geliyor, buradan da geliyor.
Ama belki kep kepçe lazım olabilir mi?
Buradan da geliyor. Buradan da.
Buradan da geliyor, evet.
Ozan geldi.
Ay maşallah. Çifter çifter geliyor. Takoza bak takoza. Takoza bak takoza. Helal Volkan.
Abi dayı, dayı, dayı kaptan tutturuyor abi.
Yapıyorsun bu işi. Buraya da geldi.
Dayı kaptan.
Yer gök balık.
Rastgele beyler, rastgele.
Dayı kaptan.
Yer gök balık.
Kaptan bugün bizi doyurdun balığa.
Bu ne böyle ya? Çupraya doyduk ya.
Vallahi birader.
Bu ne ya?
Maşallah.
Çek baba, çek baba, çek baba, çek.
Ay maşallah.
Bana mı yürüyor?
Helal sana dayı.
Helal dayı.
Çekiyor baba. Evet.
Evet. Sararken bile balık yakalıyorum.
Ozan arkadaşım hem sarıyor.
Yer gök balık, yer gök.
Yer gök balık diyor. Evet, aynayı görüyoruz.
Gelişe bak, gelişe, gelişe, gelişe bak, gelişe, gelişe bak.
Maşallah maşallah maşallah. Çatladı çatladı çatlayacak.
Balık ölmüş zaten oğlum. Yakalamış ölmüş o balık.
Dayı çatlatma.
Hop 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 oy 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 oy.
Oğlum görmüyor musun?
Bir poz alalım.
Dayıcım.
Ozan Kaptan. Maşallah, bereketli olsun.
Ozi.
Geldikçe geliyor dayı, çok bereketli.
Baba olmuyor böyle.
Çok bereketli.
Hadi bakalım. Bereketli olsun.
Bak, bak, bak.
Kanlı canlı olsun birader.
Çok güzel balık.
Hareket hareket.
Evet arkadaşlar. Bugün Bostanlı'da dayıyla beraber güzel bir av yaptık. Bir iki saatlik bir av yaptık. Böyle sabah suyu, hatta öğlen suyunda aldık ee, şunları.
Sabah suyu.
Daha zaten balıklar canlı.
Bu ne? Bu ne böyle? Ay maşallah, kiloluk.
Ölmeyi unutmuş bu, ölmeyi.
Oynuyor da balıklar.
Ortalama iki saatlik bir av. Bugün kendi kendimize çıktık. Emrah Kaptan,
Dayı Kaptan, Volkan Kaptan ve Ozan Kaptan.
Murat Kaptan, ben, Ozan'la beraber. Güzeldi, biz eğlendik. Size de iyi seyirler dileriz.
Keyifli oldu.
Herkese rast gelsin.
Evet.
Dayıcım teşekkür ederiz.
Hoşçakalın diyoruz.
Gezdirdin bizi bugün.